Çok severler. Doğru söylüyorsun. Gene bir türkü alalım hocam sizden bu güzel sohbetten sonra.
Aynen. Alalım. Hadi bir <clears throat> bu da benim rahmetli annemin en sevdiği, babam öldükten sonra ocağım söndü, nasıl beladır diyerek Leylim Leyle bunu çok severdi.
Sevdiği. Hadi bakalım.
Nemrud'un kızı diyelim. Karasın bahtın, yıkılsın tahtın, yalvardım yakardım, yol bulamadım. Ah olmasaydı kara yazım. Evirdim çevirdim yaranamadım, ayandır halım. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır. Dünya gözümden Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çattı sillesini felek misali. Sil yazımızı kurtar bizi. Çattı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır. Dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin, bu ne devrandır. Dünya gözünde Kerbeladır, Allah'tan bulasan.
İkinizin de gönlüne sağlık.
Teşekkür ederim.
Sazınızın teline sağlık hocam. Çok çok teşekkürler.